Buğday fiyatı açıklandı, destekle gelen fiyat üreticiyi rahatlattı. Üreticinin heyecanla beklediği buğday ve arpa fiyatlarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıkladı.
Üreticilerimizin eline ton başına ekmeklik buğdayda dokuz bin iki yüz elli lira, arpada ise yedi bin beş yüz lira geçecektir. Yeni hasat döneminin ve açıkladığımız alım fiyatlarının çiftçilerimize, milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Trakyalı üreticiler alım fiyatlarından oldukça memnun.
Bir ton buğday satıp bir ton gübre alabiliyoruz. Yani elhamdülillah Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu buğday fiyatlarından şahsım adına bir üretici olarak gayet memnunum.
Edirne Ticaret Borsası Başkanı Özay Öztürk, alım fiyatları ile birlikte verilen desteklemelerin çiftçiyi rahatlattığını belirtti.
Bu yıl Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı sekiz bin iki yüz elli liralık buğday fiyatı, yedi bin liralık arpa fiyatı var. Buna aynı zamanda buğdayda bin lira, arpada beş yüz lira olmak üzere destek veriliyor. Toplamda dokuz bin iki yüz elli liralık e, buğday fiyatı e, üretici açısından da olumlu karşılandı. Genel anlamda da mevcut konjonktürde piyasalara göre, dünyadaki fiyatlara göre e, oluşan fiyatların olumlu olduğunu düşünüyorum.
Buğday alım fiyatlarını değerlendiren Kırklareli Ziraat Odası Başkanı Ekrem Şaylan, alım fiyatlarının beklentiyi karşıladığını vurguladı.
Gerçekten e, üretici arkadaşlarımızın da e, dikkatleri sayesinde ilaçlaması, gübrelemesi, gelen yağışlarla birlikte buğday üst seviyede bir verim alacağız inşallah bu sene. Akşam Sayın Cumhurbaşkanımız da fiyatları açıkladı. sekiz bin yirmi beş T L artı bin lira destek olarak. Bu bizi akşam memnun etti. Cumhurbaşkanımızın açıkladığı rakam bizim beklentilerimize çok yaklaştı destekle beraber, bin T L destekle beraber.
Buğday ve arpa üreticileri alım fiyatlarının memnuniyetiyle hasat sezonuna hazırlanıyor.